Ben klasik okumak istiyorum ama çok sıkıcı ve çok uzun diyenlere özel ikinci videom. Part 1 izlediniz umarım. 100 sayfadan kısa, düşündürücü, akıcı kitap önerileri. Başlıyoruz. Stefan Zweig'ın bir kitabından bahsetmiştim hatırlarsanız. Satranç. Bu kitapta aslında şöyle bir durum var. Bir odaya kapatıldığınızı ve hiçbir insan görmediğinizi, hiçbir yazı görmediğinizi, hiçbir ses duymadığınızı düşünün. Ve bu odada bir satranç oyun kitabı buluyorsunuz. Oyun taktikleri kitabı buluyorsunuz. Hani hiç kitap okumak istemiyorum, hiç kitap okumak istemem diye insanlar var ya, onları böyle bir odaya kapatıp bunu yapmalısın. Bu düşünülebilir. Bence. Hapishanedeki insanlara bir düşündürürsün. Hani bağımlılıklar iyi kötü diye ayrılır ya. Yani burada bir aslında iyi satranç oynamak, iyi bir bağımlılığın nereye kadar vardığını, çok aç kaldım, ne bulduysam yedim, kendi etimi kopardım falan diyenler var ya, bunlar en alt yani hiçbir insanla iletişim kuramadığın bir ortamda sadece satranç oyun kitabını bulmanla neler yapabilirsin? Bir işe aylarca odaklanırsan, elinde sadece o varsa nereye kadar gelebilirsin, nereye kadar çıkabilirsin? Bunu çok güzel, çok akıcı bir şekilde anlatmış yazar. Bal dök yala yani. Çok güzel. Bu kitabı mutlaka okuyun. Bir diğer kitabımız benim çok sevdiğim kitaplardan biri. Salome'nin Arayışlar kitabı. Salome, Nietzsche, Freud, Rilke gibi çok ünlü düşünürleri kendisine bağlamış, hayran etmiş bir kadındır. Yalom'un Nietzsche ağladığı kitabında da Salome'den çok bahsedilir. Tabii iyi yönden bahsedilmez, burası ayrı. Ama feminizmin kuruculuğunu atan da bir yazardır. Ve bu kitabı bence her kadının, özellikle her kadının okuması gereken bir kitap. Burada şöyle bir durum vardır. Bir kadın ressam olmak istiyordur aslında ama aşkına yenik düşüp evde olmayı, kocasının yanında olmayı tercih etmiştir. Ve ondan sonra o hani kendimizi adarız ya bir şeye. Şu an gündemde olan bir dizi Bahar mesela. Gerçi sezon finalini verdi. Neyse. Bahar dizisinde de mesela karakter bir doktor ve eşinin babasına, işte ailesine bakmak için notları çok iyi olmasına rağmen mesleği bırakıyor. Daha sonrasında da bu arada yani 20 sene sonra da bu yüzden eziliyor. Sen ne başardın ki gibi hani fedakarlıklar falan fisko, yani yanlış kişiye fedakarlık yaparsanız hayatınızın hatasını yaparsınız gibi bir durum. Neyse, burada da kadın bir ressam aslında çok güzel resim yapıyor. Eşi tabii ki bunu desteklemiyor.
Ya da bununla işte küçümsüyor, biraz dalga geçiyor falan. Daha sonra bu içindeki istekle, yani bir şeyleri başarma tutkusuyla ya da ben olma duygusuyla ya da o ezilmek istememe duygusuyla işte eşi arasında gidip gelirken yaptığı seçimi görüyoruz. Daha sonrasında böyle yani hayran kalıyorsunuz ya. Bu kitabı yani kadınsanız bu kitabı mutlaka okuyun ve bir kadına alınabilecek en güzel hediyelerden biri bence. Çünkü her zaman şunu söylüyorum, yine söyleyeceğim. Aşk dediğiniz şey böyle saçımı süpürge ettim, işte senin uğruna kendimi şey yaptım, sen ne dersin onu yaptım gibi bir durum değil. Böyle bir durum yok. Bu hastalıklı bir durum. Çünkü siz önce kendiniz bir şeyleri başaracaksınız. Bir yerlere geleceksiniz. Ya bir şeyleri yapmaya devam edeceksiniz. Hani aşık oldunuz diye o kişi sizden daha önemli olmuyor. Siz kendinizi harcatmayın. Ben bu düşüncedeyim. Hayatım boyunca bu düşünceyi savundum. Savunmaya da devam edeceğim. Aşk böyle kendini hiçe saymak değil. Kendi hobilerini, isteklerini, sevdiğin şeyleri hiçe saymak değil. Bunu söylüyorum ve bu kitabı öneriyorum. Daha fazla <laughs> konuşmayayım, çok daldım. Jack London, Kızıl Veba. Bu kitap bir distopya kitabı aslında. Distopya ne demek? Kötü dünya düzeni demek. Şöyle şu an yaşadığımız bir düzen var ya, toplum düzeni vesaire. O daha da kötü hali distopya oluyor. Bunların iyisi de bu arada ütopya oluyor. Ütopya ile distopyanın ayrımını yaparım bir ara. Neyse, bu Kızıl Veba şu kadarcık bir kitap ve vebanın yaratabileceği distopik bir evreni bize anlatıyor. Çok iyi bir kitap yani, çok kısa, çok vurucu. Çünkü distopya kitapları genelde daha kalın oluyor. Ama hani hem hayal ediyorsunuz o anı, kısacık bir şekilde yazar bize bunu yansıtmış. Hem hayal ediyorsunuz, hem içine giriyorsunuz, hem etkileniyorsunuz. Bu yüzden çok güzel. Fantastik falan okumayı sevenler bu kitabı sevecektir özellikle. Ahmet Mithat Efendi, Şeytan Kaya Tılsımı. Ahmet Mithat Efendi yazı makinesi olarak biliniyor Türk Edebiyatı'nda. Bu da bir genel kültür. Şeytan Kaya Tılsımı'nda da bir cadının, bir büyücünün, bir falcının ya böyle işin içinden nasıl sıyrıldığını, her şeyi kendine göre nasıl çevirdiğini falan görüyorsunuz. Yani böyle bir yandan ne okudum ben ya? Yani ne gerek vardı buna diyorsun. Bir yandan ya şu kurnaza bak sen nasıl güzel kıvırdı işi diyorsun. Ya gerçekten bunlar hakkında kurcalayacağınız bir kitap ve hani aslında her şeyin göründüğü gibi olmadığını ya da bize anlatılan her şeyin doğru olmadığını, bazen birilerinin bizim kötülüğümüzü istediğini ya da bizim için iyi olan şeyin aslında bizim için iyi olmadığını falan görüyoruz. Çok kısa, çok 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 kısa ama güzel bir kitap. Bir okuyuşta okuyorsunuz.
En sonunda çok sorguluyorsunuz. <laughs> Çok güzel, çok kısa, çok akıcı bir kitap öneririm. Biraz da dünya edebiyatından gidelim. Shakespeare'in Hamlet'i. Evet, Romeo ve Juliet'i önermiyorum. Hamlet'te de taht kavgalarını bilirsiniz. İşte yok abisi kardeşini öldürmüş, babası oğlunu öldürmüş, oğlu amcasını öldürmüş. Bu tip şeyleri bilirsiniz. Ve o tahtın bir varisi olarak bir çocuğunun anladığını ve bunlar üzerine tiyatral bir şekilde oynandığını düşünün. Bir tiyatro eseri zaten kendisi. Hep şey var ya, klasik olmak ya da olmamak. Tüm mesele bu. Çok iyi. Shakespeare'in bence en iyi kitabı bu bu arada. Genel kültür açısından da çok iyi bir kitap. Bu kitabı okuyun. Bu kitabı okuyun. <laughs> Tolstoy, Ivan İliç'in Ölümü. Bir insanın ölümüne yaklaşırken aslında o insanın çevresi tarafından bunun nasıl düşünüldüğünü görüyoruz. Ve insanların aslında ne kadar bencil varlıklar olduğunu, ne kadar kendilerini düşündüklerini hatırlıyoruz. Mesela kendisi ölecek, hani eşinin gözünden tık miras. Ya da iş arkadaşları yönünden onun yerine kim geçecek? Çocukları yönünden falan. Ya bunu görüyoruz ve hayatın gerçekliğini böyle tık diye böyle suratımıza çarpıyor. Çok kısa, çok vurucu bir eser. Gerçekten yani öleceğiz ama hani üzülüyorlar da ardından. Ama sonra yani hani yerime kim geçecek? Çünkü hayat devam ediyor. Acı bir gerçek. Gerçi acımı bilemem. Çünkü düzen bu şekilde. Neyse. Bir diğer kitabımız Türk Edebiyatı'ndan Selahattin Enis'in Bataklık Çiçeği kitabı. Bu kitap biraz dehşet bir kitap aslında. Özellikle kadınların yok sayıldığı, hiçe sayıldığı, hor görüldüğü, dayak yediği, daha sonrasında genel evlere düştüğünü hepiniz bilirsiniz. Bunu çok farklı bir açıdan anlatmış. Yani o acıyı görüyoruz. Gayet normal bir kızken yani başkaları tarafından itile kakala ya da kocası tarafından bunlara zorlandığını, daha sonra işte birinin öldüğünü, geçinmek için bu yola satıldığını falan görüyoruz. Ama dikkatimi çeken şey yani o kadar farklı bir bakış açısı ki mesela kişi kız, kadın genel eve düşüyor ve ondan sonra erkeklerden intikam almak için yapıyor aslında bunu. Kendisini çok fazla yüceltiyor. Hani oradaki insanlar küçümsenir ya. Buradaki kadın kendisini arşa çıkartıyor ve diyor ki o benim için geldi. Ben olmazsam o şu an bir hiç. Oraya gidiyor olay. Yani ona bu zevki veren benim. Ben olmazsam bu zevki yaşayamayacak. Bu zevki yaşayamıyor ki buraya geliyor. O bana muhtaç. Ben ondan daha üstünüm, bu yüzden giriyor. Çok dehşet bir kitap aslında. Ama çok iyi.
Gerçekten çok iyi. Bakış açınızı da değiştirecek bir kitap. Cinsel sahneler yok bu arada, bunu da söylemiş olayım. Okuyabilirsiniz rahatlıkla yani. Sadece genel düşünceler mabında söyledim. Stefan Zweig, Bir Zanaatla Beklenmedik Karşılaşma. Bu kitap aslında iki hikayeden oluşuyor ve ikisi de çok iyi. Özellikle şu zanaatla beklenmedik karşılaşmada bir adam bir gün üst katlarda bir yerde bir kafede otururken birdenbire Taksim Meydanı'nı düşün, aşağıda harıl harıl birileri gidip geliyor ve birinin sürekli böyle dönüp dolaşıp aynı yerde olduğunu görüyor. Aynı yerlerde dolaşıyor adam. Bu adam neden aynı yerlerde dolaşıyor? Sonra düşünmeye başlıyor. Kafasında senaryolar kuruyor. İşte bu aslında gizli bir ajan diyor işte. Burada birilerini arıyor diyor. O yüzden dolanıyormuş gibi yapıyor. Sonra diyor ki hayır, bu bir hırsız diyor aslında. Buradan birileri şey araklıyor. Daha sonra gidiyor, bu aslında işte kocasını arayan bir kadın diyor. Daha da böyle kafasında kuruyor kuruyor kuruyor. Bunu yapıyor musunuz bilmiyorum ama bence çok hoş bir şey. Ya böyle yukarıdan bakıp hani insanların hayatlarını tahmin etmeye çalışmak. Umarım tek ben değilimdir bunu yapan. <laughs> Bunun ardından yani o merakın nerelere kadar götürdüğünü görüyoruz. Çok kısa, çok akıcı, çok iyi bir kitap. Bunu da mutlaka okuyun. Dostoyevski. Öteki. Bazen kendimizi şöyle görürüz ya, farklı bir kişilik olarak. Hani diyelim ki ben içine kapanık, sessiz, sakin, kendini asla savunamayan, çirkin bir insanım. Bir yanımda da aslında olmak istediğim kişilik tam tersi, dışa dönük, enerjik, herkesle iletişim kuran, daha güzel bir kişi olarak görürüz. Yani hayal ederiz daha doğrusu. İşte şimdi bu hayalinizin, siz kötü taraftasınız. Hayalinizin gerçek olduğunu ve bu kişinin size rakip olduğunu düşünün. İkiziniz varmış gibi. Ama bu kişi gerçek mi değil mi bilmiyorsunuz. Sizin kafanızda da kuruyor olabilirsiniz. Kurmuyor da olabilirsiniz. Çok değişik bir kitap Öteki. Her okuyan aynı sonuca varmıyor. Size böyle <laughs> söyleyeyim bu kitabı. O kadar güzel, o kadar düşündürücü, o kadar böyle psikolojik bir kitap ki çok güzel, çok güzel. Okuyun. Son kitabımız Sami Paşazade Sezai'den Küçük Şeyler. Bunu zaten edebiyat derslerinde duymuşsunuzdur mutlaka. Bu kitapta da böyle kısa kısa hikayeler var ama gerçekten kısa, 2-3 sayfalık hikayeler var. Ama hikayelerin her biri o kadar dokunaklı ki kitabı okumadan önce böyle bir şey okuyacağımı düşünmüyordum. Çünkü genelde ilk kitaplar çok fazla size dokunmaz, yani yüzeysel kalır genelde. Ama bu kitap gerçekten çok başka, çok başka hikayelerden oluşan bir kitap. Ve bence herkesin mutlaka okuması gereken kitaplardan. Size hem Türk Edebiyatı'nı sevdirecek, hem klasik okumayı sevdirecek, hem düşündürecek, hem böyle kısa kısa olduğu için de hızlı bitirmenizi sağlayacak, motivasyonunuzu arttıracak kitaplardan. Ve kısa klasik önerilerimden ikinci videomu da bitirmiş oldum. Toplamda 20 tane kitap önerdim size birinci video, ikinci video olmak üzere. Sizin başka önereceğiniz kitaplar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Birlikte bu videoya bakanlar da görmüş olur. Benim önereceklerim bunlar.
Kalın ve akıcı klasikleri de çekmeyi düşünüyorum. Bunun haricinde benden istediğiniz video varsa da yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim için içerik fikri olmuş olur hem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşçakalın.